Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak İngiliz bahçeleri hakkında konuşacağız. İngiliz bahçesi, 18. yüzyıl İngiliz bahçecilik tasarımının karakteristik özelliklerini, özellikle de Lancelot Brown gibi peyzaj mimarlarının çalışmalarını yansıtan bir bahçe tarzıdır. Bu bahçeler, doğanın özgün güzelliğini ön plana çıkarırken, aynı zamanda insan elinin dokunuşuyla düzenlenmiş, romantik ve huzurlu bir atmosfer sunar. İngiliz bahçesinin özellikleri. Doğal görünüm, İngiliz bahçelerinde, doğanın kendiliğinden oluşmuş gibi görünen bir düzenleme tercih edilir. Ağaçlar, çalılar ve çiçekler, doğal bir şekilde gruplandırılarak, sanki bir ormanın içindeymişsiniz gibi bir his yaratır. Uçsuz bucaksız çim alanlar, geniş çim alanlar, İngiliz bahçelerinin vazgeçilmez özelliklerindendir. O alanlar, dinlenmek, oyun oynamak veya piknik yapmak için idealdir. Su elementleri, göletler, dereler veya şelaleler gibi su elementleri, İngiliz bahçelerine canlılık ve hareketlilik katar. Suyun sesinin ve görüntüsünün yarattığı huzur, bahçenin atmosferini zenginleştirir. Yaya yolları, doğal taşlarla kaplı veya çimle döşenmiş yaya yolları, bahçenin farklı köşelerini birbirine bağlar ve keşfedilmeyi bekleyen yeni manzaralar sunar. Mimari elemanlar, köprüler, banklar, küçük köşkler veya heykeller gibi mimari elemanlar, bahçeye estetik bir görünüm kazandırır ve oturma veya dinlenme alanları oluşturur. İngiliz bahçesi nasıl oluşturulur? Planlama, bahçenizin büyüklüğü ve şekline uygun bir plan hazırlayın. Doğal unsurları ve mimari elemanları nasıl yerleştireceğinizi belirleyin. Bitki seçimi, bölgenizin iklimine uygun, yerli bitkileri tercih edin. Ağaçlar, çalılar ve çiçekler arasında çeşitlilik sağlayarak, bahçe boyunca farklı renkler ve dokular oluşturun. Bakım, İngiliz bahçelerinin doğal görünmesine rağmen, düzenli bakım gerektirir. Çimlerin biçilmesi, bitkilerin sulanması ve budanması gibi işlemler, bahçenin güzelliğini korumanın anahtarlarıdır. İngiliz bahçesi neden bu kadar popüler? İngiliz bahçeleri, doğayla iç içe olmak isteyen, stresli şehir hayatından uzaklaşmak isteyen ve huzurlu bir ortamda dinlenmek isteyen insanlar için idealdir. Bu bahçeler, estetik görünümleri, çeşitlilik sunmaları ve doğayla etkileşim kurma fırsatı vermeleri nedeniyle dünya genelinde büyük ilgi görmektedir. İngiliz bahçesi, sadece bir bahçe değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Doğayla uyum içinde yaşamak, ruhunuzu dinlendirmek ve kendinizi yenilemek için harika bir seçenektir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.